Spor Toto Süper Lig'de yirminci hafta bu akşam oynanacak Gençler Birliği Eskişehirspor ve Galatasaray Balıkesirspor karşılaşmaları dışında tamamlandı. Ee, Fenerbahçe liderliği Beşiktaş'tan bir gününde de olsa da geri almışken e, Gaziantep'te çok parçalı bulutlu bir futbol oynadı. Sarı lacivertliler karşılaşmanın ilk on dakikasında çok başarılı bir performans gösterdi. Karşılaşmanın onuncu dakikası ile elli sekizinci dakikası arasında Gaziantepspor'un ağırlıklı bir üstünlüğü vardı. Özellikle on ile kırk beş arasında Gaziantepspor'un arka arkaya altı yedi gol pozisyonundan yararlanamadığını gördük. Ee, ikinci yarı daha dengeli başladı. Hocanın Selçuk hamlesi elbette ki yararlı oldu ama onun dışında sonucu kalite belirledi. Çünkü Fenerbahçe takımı için e, karşısında gol pozisyonlarına girse dahi o pozisyonlardan yararlanamayan kalitesi düşük bir rakip vardı ve e, sürekli oyunun dengesi hep Fenerbahçe lehine evrilecekti. Kaçırdıkları müddetçe Gaziantepspor oyunun dengesi Fenerbahçe lehine evrilecekti. Öyle de oldu. Fenerbahçe e, bir sıfır öne geçtikten sonra yaklaşık bir e, elli dakika sonra bir gol daha buldu. Ondan sonra üçüncü golle beraber maç çözüldü. Fenerbahçe kalitesiyle kazandı ve Fenerbahçe her hafta üzerine durmaya gayret ediyoruz ki demlenen bir takım sevgili e, seyirciler. Peki e, ertesi günkü Bursaspor Beşiktaş karşılaşması o da benzer bir hal aldı. Çok daha ağırlıklı bir şekilde Beşiktaş'ın e, üstün olduğu bir mücadeleydi. Bursaspor sadece bir sıfır öne geçebildi. Ama onun dışında Beşiktaş maç boyunca sürekli üstündü. iki bir öne geçti, iki iki oldu. Daha sonrasında üç iki oldu. Tartışmalı pozisyonlar. Maçın üç tane tartışmalı pozisyonu var. Ben o konuda yorumumu fazla uzatmadan söyleyeyim. Ee, özellikle Fernandao'nun atmış olduğu e, tekme hiç yani konuşulmaz bir kırmızı kart. İki, Fernandao'nun gol pozisyonu ile ilişkili e, offside diyenler var, offside yok diyenler var. Çok tartışmalı. Ben ortadayım ama biraz daha sanki offside var gibi düşünüyorum. Kalecinin görüş açısını kapattığı gibi düşünüyorum. Üçüncü pozisyonda ise yorumum çok farklı. Teknik bir yorum değil, penaltı tartışılabilir fakat bütün mevzu orada. E, hakem Halis, e, hakem Mustafa Kamil Abitoğlu'nun e, Fernandao pozisyonunda kırmızı kart veremeyişinin diyetini, bedelini maçın içinde ödemesidir. Yani çok net bir şey söyleyelim. Beşiktaş hakkıyla galibiyeti elde etmesine rağmen son penaltı hakemin Fernandao'yu atamama penaltısıdır. Dünün en önemli özeti, e, pazar gününün on altı maçının en önemli özeti budur. Trabzon Başakşehir maçında da anlatılacak çok şey var ama Trabzonspor kazanırken çok iyi görünmedi. Başakşehir'de eski savunma balansını kaybetmiş bir takım görüntüsünde.